Gençlik ve Spor Bayramı olarak ilan edilmesi, gençlerimize verilen önemi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Bütün ümidim gençliktedir" sözünün tam karşılığıdır. Sizler yeni Türkiye'nin umudu, aydınlık geleceğimizsiniz. Sevgili gençler, çok farklı bir 19 Mayıs kutluyoruz evlerde. Ama şunu gördük ki bizim vatan sevgimiz, millet, bayrak sevgimiz, özgürlük ve bağımsızlık aşkımız asla engel tanımıyor. Şimdi evdeyiz, sağlığımız için, hepinizin sağlığı için. Ayrıca bu süreçte gösterdiğiniz sabır, anlayış, saygıyla önünüzde eğiliyorum sevgili gençler. Çok az kaldı. İnşallah en kısa zamanda yine eski günlerimize kavuşacağız. Ve ben bu duygularla değerli öğretmenlerimizi de daha fazla bekletmemek adına başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatan uğruna canını vermiş tüm şehitlerimizi saygıyla, rahmetle anıyorum. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca bu mübarek günde Kadir Gecemiz mübarek olsun. Tüm dualarımız kabul olsun. Ve ben genç kardeşim müzik öğretmenlerimize gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Nice yüzyıl yıllara inşallah. Allah'a emanet olun. Heyecanla konserinizi bekliyoruz.